Herkese merhabalar. İstanbul Gedik Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi ile birlikte düzenlediğimiz Music Wellbeing kapsamında Sözsüz İletişim Eğitim Programı'nı hepinize bekliyoruz. Sözsüz İletişim Programı iki tane müzik terapi metodundan oluşuyor. Ama bu metotları terapötik amaçlı değil, iyi hissetmek için kullanacağız. Hem kendimize iyi gelmek için, kendimizin hayatının kumandasını eline almak için, hem de başkalarına iyi gelmek için. Çünkü başkalarına iyi gelmek için vereceğimiz bir sertifikamız var. Yani bu programı alanlar birçok alanda, birçok işbirliğiyle çalışabilecekler. Hemen hemen her alana tatbik edilecek bir program. Dört hafta birlikte olacağız ve bunun sonucunda iki tane çalışma alanına hitap edecek metot öğreneceğiz. Bekleriz.